70 yaşındaki anneleri yemekleri pişiriyor, çocukları ise satıyor. Burası anne oğul dayanışmasının yaşandığı bir esnaf lokantası. Burada yemekler hem çok lezzetli hem de çok hesaplı.
Burası bir esnaf lokantası. Çocukluk arkadaşımla beraber biz bu işe girdik. Tüm yemekleri annelerimiz yapıyor.
Eti biz işliyoruz, annelerimiz yapıyor yemeklerimizi.
Annelerimiz 70 yaşında. Onların elleriyle oluyor her şey. Bu bizim Diyarbakır yöresinin özel yemeğidir. Tırşik. Sadece bizde var. Dana eti, domates, patlıcan, sarımsak, sivri biberimiz var. Bu da bizim Diyarbakır'a özgü ekşili köfte. Çocukluğumuzun yemeği. Bu yemekleri annem yapıyor. Ellerine sağlık.
Bu da bizim annemizin yine yaptığı etli nohutumuz var burada. Esnaf lokantalarının vazgeçilmez lezzeti.
Ben fiyatları ve lezzetleri görünce demek ki isteyince olabiliyormuş dedim. Bakın burada bir sürü yöresel yemek var. Tırşik, kuzu dana karışık etli yemeğimiz var. İster danasından ye ister kuzusundan. Burası tam anlamıyla anne oğul dayanışma dükkanı. Anneleri yapıyor 70 yaşında. Şeker gibi insanlar, çocukları da satıyor burada. Buraya mutlaka gelmelisiniz.